Dur ben binerim ha, karışmam.
Hayda. Bula bula bunu mu bulduk?
Senin ipinle kuyuya inersek başımıza gelecek olan bu işte.
Az önce öyle demiyordun ama.
Gözden kaçırdığımız bir şey olmalı.
Belki bu bir işe yarıyordur.
Bu saatten hiçbir şey olmaz Akın. Baksana durmuş zaten.
Hem de tam 12'de durmuş.
Acaba bunun bir anlamı olabilir mi? Belki hazine sihirlidir ve tam saat 12'de beliriyordur.
Masal mı bu Kamil? Hem o saate kadar burada beklersek belirecek tek şey baygın bir Hayri olur. Şimdiden söyleyeyim.
Abartıyorsun. Altı üstü yarım saat var. Hem biraz dinlenmiş oluruz.
Saat 12 oldu. Kamil şimdi puf diye prense dönüşecek. Hay.
Aman ne komik. Daha iyi bir fikrin varsa paylaşsaydın da duysaydık.
Var. Kamil'den masallar saati yapalım.
Onun yerine Hayri ile palavra saati yapsak?
Tamam tamam, sakin olun.
Sen de hep bana çıkışıyorsun Mert.
Beni hiç karıştırma Hayri.
İlk sen başlattın.
Hı, İkiniz bir olun üzerime gelin tabii, değil mi?
Ne ilgisi var?
Abi. Abi. Abi bir baksanıza.